Anne bırak. Ben yaparım, ne istiyorsun?
Ne bırak? Kalksana ayağa o zaman.
Ya oturduğu yerde yenge ben yaparım
Ben yok. <laughs>
Koskoca Hülya var, ben neyi kalkayım?
diyor. Al açık bak.
Hı.
O zaman.
Bak öksürüğü var.
Hala böyle.
Bak.
O zaman kalk. Bu mu benim?
Bu senin.
Tamam.
Yenge hala öksürüyorsun.
Ama işte çok artık şey biraz arada. Yani öyle gece falan hiç öksürmüyorum.
İçiyor musun şeyi?
İki şişe şurup bitti. İki şişe.
Ama bu öyle bir şeymiş işte. Bunu diyorlar ki geçmiyor.
3 ay geçmiyor.
Hah. Bana mı o?
Sana
Sana Hülya'ya oraya koyar.
ben böyle koyarım şimdi.
Aa, yengemin kurabiyesinden almışsın.
Ona benziyor bende hemen.
Aldım ya. Hep yapıyordu yenge annem, anneciğim. Herkese giderken.
Ha sen bu poğaçalar şeyindi Mete'nin.
Evet.
Aa, kafa sıfırda.
Hayır şey. Yengeme küçük sandviç almıştım ben.
Bana da diyor, bak bana da diyor.
Ne diyor?
Bu bana vermiyor musunuz? Gel ben vereceğim.
Bırak şeyi, bu tenekeyi getirme, burada dursun, orada unutursun.
Aa. Ha tamam tamam. Ver ver.
Ya, yana işemiş anne.
Hep yana işiyor.
O zaman iki tane koyacaksın.
İşte tamam.
Söylüyoruz.
Ama geçmemiş.
Tamam bırak şimdi onu açacağım. Atacağım. Bırak.
<laughs> Ben temizleyeyim orayı.
Bırak sen.
Ha, yapamam, bilemem. Niye ben yapamıyorum?
Sen anlamazsın ki benim işimden.
Ah, ah canım sana vermiyor mu var?
Tamam var benim, istemem.
Alsana tabak oraya oğlum orada.
İşte ha bu ortanın tabağı.
Tabii.